Merhaba değerli dostlarım. Nasılsınız? Çok uzun zamandır video yayınlamıyorum biliyorsunuz. Ee, bundan sonra elimden geldikçe yayınlamak için çaba sarf edeceğim. Ee, bugün temel tarafta beklenmedik ama aslında gecikmiş bir hamle geldi. Ee, ve dolar T L uzun zamandır görmeye hasret kaldığımız uzun kırmızı mumlardan yaktı. Ee, beni biliyorsunuz, temel analizi takip etmem. E, zira zaten temel analiz unsurları da benim takip ettiğim döngüleri takip et, etmekte e, ve onları dikkate almakta. E, bugünkü hareketi, hareketi de e, ay takvimine bakarsak yirmi dört Ağustos Dolunay yarım ay döngüsü e, ne denk getirdiler. E, tüm dünyada merkez bankaları ve üst düzey yetkililer bunu özenle takip ediyorlar e, ve e, önemli kararlarını ay döngüleri, mevsim döngülerine göre e, veriyorlar. Ben e, en azından böyle tespit ediyorum ve buna uygun e, takip e, ediyorum piyasayı. E, sizleri ay ve mevsim döngülerini takip etmeniz konusunda çok defa uyarmıştım. E, hatta Udemy'de yer alan döngülerle teknik analiz kursumu birçok defa ücretsiz yayınlamıştım. E, bunu dikkate almanızı tekrar e, önererek analizlere geçmek istiyorum. Dolar T L grafiğimize baktığımızda e, şuradaki kırmızı yükselen trend açısını uzun zamandır aşamamıştı. dört defa, üç defa temas, dördüncü de yirmi yedi elli bir seviyelerine yakın yerden tepki gösterdi. Hem bu açıdan uzaklaşması, zamana, e, zamanı kullanarak hem bu açıdan uzaklaşması hem de çember direncinden uzaklaşmış olması yatay bir süreci ve yirmi beş yetmiş birin önemini ortaya koymuştu. Burada e, şöyle bakarsak cycle geçişi dediğimiz grafiğin kendi döngüsü de var. yirmi iki Ağustos'ta bu döngüyü yaşadı. yirmi dört Ağustos'ta da bugün e, şuradan bakacak olursak yirmi dört Ağustos içinde e, Dolunay e, yarımay döngüsünü e, yaşıyoruz ve e, bu döngüde de Merkez Bankası'nın faiz kararıyla sert bir mum görüldü. Aslında bu mum e, doların gidişatına bakılırsa çok sert bir hareket sayılmaz. yirmi yediden yirmi beşe geldi. iki liralık bir e, hareket söz konusu. Ama tabii geçmişine baktığınız zaman da yirmi üç Haziran'dan yirmi dört Ağustos'a e, iki aylık bir süreci tek mumla almış oldu. Burada dikkat edilmesi gereken destek yirmi beş yetmiş birdir. Bu yirmi beş yetmiş birin önemini şu bölgedeyken de Haziran'da da e, anlatmıştım. yirmi beş yetmiş birin üzerinde kapanışlar gelirse e, bu e, faiz kararı geçici bir e, hareket yapmış olur. Geçici bir etki yapmış olur ve dolayısıyla dolar e, kaldığı yerden devam etmeye çalışır. yirmi beş yetmiş birin altında şu merkezden gelen destek e, yirmi dört elli yedi. yirmi dört elli yedi e, desteği bir ara destek. Burası toparlamaya çalışacak fiyatı. Yani e, bu yirmi beş yetmiş bir bunu tutamazsa bile, e, tutamazsa bile buradan geldiğinde buradan destek alıp burayı tekrar test etme e, ihtimali doğacak. Burayı da kırarsa buradaki çembere zamanla ulaşacağı yerden e, destek bulacak. Ve nihayetinde buradaki açılar ve e, yirmi bir kırk üç desteği hedeflenebilecek. E, bu süreçte eğer yirmi bir, yirmi beş yetmiş birin üzerinde e, kalırsa zaten e, asıl karar bölgesi otuz dört otuz altı bölgesiydi. Pivot da otuz kırk sekiz ve otuz bir altmış sekiz bölgesiydi. Bu e, aralıkta olan, yani yirmi bir kırk üçün üzerinde fiyat kaldığı sürece otuz kırk sekiz ve otuz bir altmış sekizi hedeflemek isteyecekti. E, yani şu bölgedeyiz diyebiliriz. E, şurayı şöyle yapalım. Bu bölgede aslında fiyat, yani şu aralıkta ve tabii buranın içerisinde e, ara destekte kritik bir pivot da yirmi beş yetmiş bir olarak karşımıza çıkıyor. yirmi beş yetmiş birin üzeri otuz ve otuz birler, altı, yirmi beş yetmiş birin altı da yirmi bir kırk üç desteğini hedefleyecek diyebilirim. Burada e, grafikte yirmi beş yetmiş bir üzerini e, ve yirmi beş yetmiş birin altını analiz etmek istiyorum. yirmi beş yetmiş bir üzerine e, yirmi bir, yirmi beş yetmiş bir sekiz yüz seksen altı ve otuz bir altmış bir, e, otuz bir altmış sekiz yüz seksen dokuz arasına zaman destek direncimizi çekelim. Ayarlardan yirmi beş yetmiş bir sekiz yüz seksen altı diyoruz. otuz bir şöyle yapayım da burayı altmış sekiz yüz seksen dokuz otuz bir altmış sekiz yüz seksen dokuz. Evet, burayı çektiğimizde e, bu zaman destek direnci kendi geliştirdiğim bir sistem. Bununla ilgili ilerleyen zamanda sizlere bilgi vermeyi düşünüyorum. Şu bölge karar bölgesi. Ee, eğer yirmi beş yetmiş birin üzerinde kalsa bile yirmi dokuz seviyelerinde bir e, karar bölgesi var. E, ve tam direnç yeri de bakın şuraya şöyle bakacak olursak yirmi yedi yirmi altıyı aşamadığı için e, bu düzeltme geldi. Ve bizim için yirmi beş doksan üç ile yirmi beş yetmiş bir arası şu bölge ciddi bir e, destek bölgesi. Eğer burayı aşamazsa bu ciddi bir direnç bölgesi olacak. Ve e, şunu diyebiliriz, yirmi beş yetmiş birin üstünde kaldığını görebilmemiz için fiyatın yirmi beş doksan üç üstüne yerleşmiş olması gerekiyor. Geçmişte de zaten bunu yapmış. Görüyorsunuz geçmişte de e, Haziran ayında da burası çok ciddi bir şekilde destek olmuş ve fiyatı yukarı ittiğinde yirmi yedi yirmi altıda ciddi önemli bir e, direnç olmuş. Şimdi buranın altına indiği zaman ne yapabilir? Bu durumda da yirmi beş yetmiş birin altına e, yirmi bir kırk üç, yirmi bir otuz dört, üç yüz on bire kadar bir zaman destek direncimizi çekelim. E, yirmi bir otuz dört üç yüz on bir, yirmi beş yetmiş bir sekiz yüz seksen altı. Böyle bakarsak e, burada da karar bölgesi e, yirmi üç seviyesinde çıkıyor. Yani buradan düşüş devam edecek olursa eğer e, yirmi üç, yirmi üç nokta yirmi üçe kadar bir bölge açılmış oluyor. Onun altı da yirmi bir otuz dört e, yer alıyor. yirmi bir, otuz, yirmi üç nokta yirmi üç de zaten daha önce yine çok önemli çalışmış e, ve bu bölgede epey bir durmuş. yirmi üç altmış beşi aşama, aşamamış bir zaman. Açtıktan sonra zaten bu hareket gelmiş. Şimdi bu tekrar geri gelecek olursa yirmi beş yetmiş bir kırılırsa bunun kırıldığını nereden anlayacağız? yirmi beş elli beş altında bir kapanış görürsek, onu da şöyle yaparsak eğer yirmi beş elli beş altında bir kapanış görürsek bu bölgenin kırıldığını anlayacağız. yirmi beş doksan üç üstünde e, kapanışlar görürsek de yirmi beş yetmiş birin koruduğunu ve destek olduğunu, hedefinde yukarıdaki dirençler olduğunu e, göreceğiz. Bu şekilde e, daha kısa vadeye de alarak inceleyebilirsiniz. E, bakın buradaki çalışma e, dört saatlik grafikte çok daha net ve en son yine buradan yirmi yedi yirmi altıdan tepki gelmiş. Şu anda dört saatlikte kırmızı bandın içerisinde nedir? yirmi beş elli beşin altında bir kapanış gelirse eğer artık bu yirmi beş sıfır yedi, yirmi dört elli sekiz, yirmi dört on üç gibi buraları takip edeceğiz demektir. Günlüğe geri geçersek grafiğimiz bu şekilde. Böyle bir çalışma e, takip tablosu çıkarabiliriz. E, yirmi beş yetmiş biri korumasını bekleriz. Eğer yükselmesi e, yükselecekse yirmi beş yetmiş biri korumasını bekleriz. yirmi beş yetmiş biri koruma, korumasını da yirmi beş doksan üç üstünde kapanış gördüğümüzde koruduğunu anlayacağız. Ee, eğer başaramazsa, şu an başaramadı, yirmi beş elli beşin altında kapanış arayacağız. Şu anda da yirmi beş elli beşin e, üstünde henüz netleşmemiş demektir. yirmi beş elli beşin altında kapanış gelirse de aşağı destekleri takip edeceğiz. E, yirmi beş doksan üçün üstünde kapanış gelirse yukarı dirençleri takip edeceğiz diyebiliriz. E, dolar tarafında e, bunu e, diyebiliriz. Bunun yanında yine e, döngülere denk gelen bu haberle birlikte tabii e, gram altın tarafı da e, olumsuz etkilendi. E, ons altında herhangi bir e, düşüş yok ama gram altında sert bir hareket var. E, şunu şöyle pariteler alalım. Gram altına şöyle bakacak olursak, gram altın grafiğimiz uzun zamandır takip ettiğimiz e, Eylül yirmi bir, iki bin yirmi bir, e, yirmi dokuz Eylül'ünden bu yana takip ettiğimiz grafikte e, yine hala trendin içerisinde. Bu mor kanal e, ana trendi gösteriyor. Hala trendin içerisinde. Grafiklerde zaman destek direncim e, ve zaman destek direncimin hesaplamasından ortaya çıkan mavi bantları önemini e, çok defa anlattım. Burada da önemli bir bölge olan karar bölgesi, e, ismine karar bölgesi dediğim ve zaman destek direnci hesaplamasından ortaya çıkan e, mavi bantta tepki gördü. Bütün grafiklerinde bu bandın e, çok ciddi çalıştığını e, birçok defa grafiklerle ben size tekrar tekrar gösterdim. E, fiyat buraya geldiğinde biz e, çıkarız e, elimizdeki ürün hangisi ise, e, neyle ilgileniyorsak o fiyat buraya geldiğinde çıkarız. Bunun üzerinde kapanış yapmasını bekleriz. Çünkü buradan tepki gelirse bu pivot bölgeye gelecektir. E, pivot bölge dediğim alanda Şöyle e, işaretlersem eğer şurası. Yani e, bin beş yüz on yedi e, bin dört yüz altmış bir bölgesi pivot bölge olarak e, karşımızda. Şunu şuraya yerleştireyim. bin beş yüz on yedi. bin beş yüz on yedi bölgesi e, pivot bölge olarak karşımızda. Şimdi fiyat buraya geldiği zaman ne yapar? E, şu, şu şekilde burada bir destek arayışı oluşur. Bulamazsa burada destek arayışı oluşur. Eğer tekrar geri gelirse buradaki e, düşen açıya dikkat edeceğiz ve bu mavi banda, şey, mor banda dikkat edeceğiz. Üstteki mavi banda, özür dilerim. Bu mavi banda dikkat edeceğiz. Eğer kırılırsa da alttaki bu kırmızı yükselen e, açıya dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi hala içeride, yani trendin içinde olacak bu. Bu hareket buradan gelse bile e, trendin içerisinde olacak. Ta ki şurası kırıldığı zaman, yani bu bölgeye indiği zaman e, trend bozuldu diyeceğiz. E, bu da yaklaşık bin üç yüz seviyelerinde, bin iki yüz yetmiş iki bin üç yüz seviyelerinde şu e, sıralarda. Yani bin iki yüz otuz üçün altında şu zaman desteğini baz alabiliriz. Burada da çok iyi çalışmıştı. bin iki yüz otuz üçün altında kapanış gelmediği sürece e, Eylül-Ekim aylarına kadar e, bu rakamı destek olarak görebiliriz. E, trendin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani bin iki yüz otuz üç altında e, kapanış görmedikçe trend devam edecektir diyebiliriz. Şu anda şu anda e, pivot bölgeye yakın destek arayışı içerisinde ve e, gram altın için e, yeniden girişlerin ya bu desteğin çalıştığını gördüğünüzde veyahut da bunun üzerinde kapanış gördüğünüzde yapılması daha e, sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Bu, bu bölgede şurada bin beş yüz on yediye yaklaştığı yerlerde e, desteğin çalışması mümkün. E, bu da ne demektir? E, ya ons altının yükseleceği anlamı taşır veyahut da doların geri toparlanacağı anlamı taşır. E, dolar yirmi beş yetmiş birin üstünde kalırsa zaten bu destek otomatikmen çalışmış demektir. Çalışacaktır daha doğrusu ve fiyatı tekrar buraya getirecektir. E, burada önemli olan fiyat e, buraya geldikten sonra şu açı bizim için e, kritik önem taşıyacak ve bu bölgede ikili tepe yapıp yapmayacağını e, takip etmemiz gerekecek. Yani buradan geldi, tekrar burada oyalandı. Bir daha kırılım gelirse işte o zaman e, gram altın tarafında sıkıntı devam ediyor demektir ve ciddi demektir. Buradan tekrar gelip de şurayı aşıp buralarda bir destek görürseniz gram altın güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor demektir. Yani özetlersem bin yedi yüz otuz üç üstünde kalmalı ki güvende olsun.
E, bin dört yüz altmış bir kırılmamalı. bin dört yüz altmış bir e, kırılmamalı ki bu e, düşüş bir düzeltme olarak kalsın ve e, tekrar toparlansın. bin dört yüz altmış bir kırılırsa da bin iki yüz otuz üçe kadar olan bölge aktif olacağı için o bakımdan şu alana da dikkat etmek gerekecek. Gram altın tarafında da e, durum bu. Şu an için bu bir düzeltme ve dolardan kaynaklanan bir düzeltme. Yani aritmatik bir düzeltme. Çünkü ons tarafı herhangi bir yükseliş e, ya da düşüş yaşamadı. Aslında ons tarafında e, bunu çok defa söylüyorum. Bakın bir düzeltme söz konusu. Bu düzeltme e, gram altın tarafına yansımıyordu. Şu küçücük e, bir düzeltmeyle geçiştirmeye çalışıyordu o kocaman düzeltmeyi. E, ama dolar T L tarafı bunu ayakta tutuyordu. Yani gram altının e, şöyle bakarsak eğer, bakın bu pardon, ons altının e, on dört Mart iki bin yirmi ikideki seviyeleri bunlar. E, gram altının on dört Mart iki bin yirmi ikiye bakarsak Şubat, Mart şurası, burası dokuz yüz on dokuz bin lira seviyesindeki ons değerinde aslında, ama kur farkından dolayı e, bin altı yüz bin yedi yüz lira kadar geldi. Yani iki katı bir kur farkı yüklenmiş oldu. Şu alan komple kur farkı diyebilirim. Çünkü e, ons altın iki sene, bir sene önceki e, do-, dolar bazlı seviyesinde seyrederken gram altın tepelerin tepesini yapmaya çalışıyor. Bu da tabii ki kur farkı. Şu anda da kur farkı biraz bir nebze kendini geri çekti. E, çünkü ons altın tarafında bir hareket olmamasına rağmen, şu, şu hareketi önemsemeyin, olmamasına rağmen dolar tarafında, e, dolar T L tarafında sert bir düşüş olmuştu. Bununla ilgili zaten e, şey örnekleri de yaptım. Yani e, gram altın düştü, e, çöktü diye bir şey yok. Gram altındaki kur farkı bir nebze e, düzeltme yaptı diyelim. Eridi de diyemeyiz. Düzeltme yaptı diyelim. Ons altın tarafına hazır açmışken e, bakacak olursak da o da karar bölgesi, kar realize bölgesinden geri dönmüştü. Karar bölgesinde çok oyalandı. Buradan bakın yine bu mavi bölgeden düzeltmesini yaptı. E, bu düzeltmeden e, zaman desteğinden Zaman desteğinden kendini toparladı ve e, tekrar yükselişinde kar realize bölgemize, grafiğimizdeki kar realize bölgemize gelmişti. Burası da zaten kırmızıyla belirtilmişti. Ve e, birkaç denemeden sonra burayı aşamayınca da tekrar düzeltmesini yaptı. Şu anda da hala karar bölgesi içerisinde. Yani e, bin sekiz yüz altmış sekiz kırılmalı ki burada düşüş var diyelim. E, ons altın aslında iyi bir harekete hazırlanıyor diyebiliriz. Çünkü bin sekiz yüz seksen üç pivotundan güzel destek buldu. Eğer e, bin dokuz yüz otuz dokuzu aşacak olursa şuradaki düşen e, açıya dikkat edeceğiz. Bu açıyı çizdiğimizde şöyle bir şöyle bir bölge ortaya çıkıyor. Ee, buradan alayım. Çünkü bu kendi üçgeni. Böyle bir üçgenin içerisinde. Bu üçgen normal mumlara göre alırsanız geriye doğru da devam eder ama biz grafiğimizdeki açılara göre yerleştirirsek böyle bir üçgenin içerisinde ve bu sıkışmayla bir yön tayinine gidecek diyebiliriz. Ee, bunun için de bin dokuz yüz otuz dokuz üzeri yukarı, bin sekiz yüz altmış sekiz altı aşağıya diye e, söyleyebiliriz ons altın tarafını. Hazır açmışken ons gümüşe de e, bakalım. Ons gümüş buradaki düşen açıyı her seferinde e, yokladıkça red yemişti. E, yine yok, yokladı, yine red almış. Ama buradaki şey mesafe çok kısalıyor. Yani ufak bir hareketle tekrar buraya çıkıp artık burayı destek yapmak isteyebilir. Burayı destek yapması da fiyatın yirmi sekiz yirmi dokuzlara yönelmesi, e, arada da yirmi altı sıfır ikiyi e, görmesi anlamı taşıyacak. Yani e, yirmi üç kırk sekiz şu pivot e, kırılmadıkça, birinci faz e, yükseliş trend desteği kırılmadıkça e, yukarıda ikinci faz e, pivot dirence kadar gitmek isteyebilir diyebiliriz. E, burada bir sıkışma var. Bu sıkışmada e, ne yöne patlayacak? E, eğer yirmi dört otuz yedi üzerinde kalmaya devam ederse yirmi altıyı görmek isteyecek diyebilirim. Yani yirmi üç altmış dört üstünde kalmalı esasen. Şöyle bir burayı da şöyle çekecek olursak şu alanın üstünde kalmalı. Bu alanın üstündeki hareketler yukarı e, meyillidir. Altındakiler de aşağı meyillidir diyebiliriz.
E, gümüş, bakın gümüş böyle bir yükseliş yaşamışken gram gümüş tabii e, doların sert düşüşüyle e, gram altın kadar etkilenmese de yine de etkilendi ve e, on dokuz doksan dört zaman desteğine tutunma çabasında. Eğer tutunursa tekrar yukarıya yirmi iki doksan dörde yönelme imkanı olacak. E, başaramazsa da on yedi on dokuz buradaki zaman desteğine doğru, e, yani birinci faz desteğe doğru e, yönelmesi yönelme ihtimali doğacak. Yani şurası. Burada da on yedi üstünde kaldığı sürece e, yirmi üç yetmiş üç ana hedefti. Arada da on dokuz doksan dört vardı. Şu anda on dokuz doksan dört seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Evet, e, dövizler tarafı böyle. Bir de sadece Bitcoin'e bakalım. Ondan sonra çok fazla uzatmayalım ilk şeyi. E, Bitcoin buradaki yükseliş trend, yükseliş trendinde düşen açıyı kıramamıştı. Şu bölgeyi bahsediyorum. E, yani buradan tepki gördü, buradan tepki gördü, yine buradan tepki gördü ve en sonunda e, şu birinci faz yükseliş trend direncinin üstünde kalamayınca aşağı e, düşüşünü yaptı. Burada bir sarı üçgen açmıştık. E, sarı üçgenin altında da kırmızı bir alan daha oluşmuştu. Bu iki bölü bir fandan gelen, e, bu düşen açıyla fanın e, pivotunun kesişimiyle ayrıldılar. Yani şu alanda kaldıkça sıkıntılı. Bu alan nispeten biraz daha rahat. E, buranın üzeri buraya tekrar yöneltecek. Yani e, şunu diyebiliriz. yirmi altı kırk üzeri biraz daha e, pozitif ama e, trendin içerisinde zaten şu anda. Pozitif ama hala riskli. yirmi altı kırkın altı ise yirmi beş altmış yediye e, yirmi beş bin altı yüz yetmiş altıya e, dikkat çekiyor. yirmi beş bin altı yüz yetmiş altı bakın burada çok defa denedi. Zaman desteği bu da. yirmi beş altı yüz yetmiş altı kırılmadıkça e, yirmi altı kırkın üstünde kalmaya çalışacak. E, şu sarı bölgede kaldığı sürece biraz daha pozitif ama bunu aşması gerekiyor ki buraya gelsin. Yani üçgenden çıkması gerekiyor. Şurada bir kritik tarihimiz oluşuyor. Cycle deriz ona. on yedi Eylül. on yedi Eylül önemli. E, şöyle çekeyim, özür dilerim kesişime. on sekiz Eylül. on sekiz Eylül'ü e, dikkatle takip edeceğiz. E, bu on sekiz Eylül'ün Eylül'e kadar yirmi beş altı yüz yetmiş altı kırılmadıysa, yirmi altı kırkın üstünde kaldıysa, yani şu alanda kaldıysa yukarıya kırma potansiyeli var. Düşüş için yirmi beş altı yüz yetmiş altı altında kapanış görmemiz gerekiyor. O da yirmi bir sıfır seksene kadar e, pozisyon oluşturur. Bu, bunun ara dinlenmesi de şu bölgede oluşur. Yani öyle bir şey gerçekleşirse e, önemli bir ara dinlenme yirmi üç e, yüz yirmi sekiz yirmi iki sekiz yüz seksen sekiz bölgesinde olur diyebiliriz. Bu geçmişte de şöyle çalışmış. Burası. Evet. Kriptolarda da durum bu. Kriptolar için henüz yükseliş trendi kırılmadı. Yani e, ana trend kırıldı ama yükseliş trendini e, iptal edecek iki bölü bir fan kırılmadı şurası. Eğer o kırılırsa e, kritik destek yirmi üçlerde. E, o alana gelene kadar da ana destekler bunlar. yirmi, yirmi beş beş yüz on beşin altı görünüyor. Kırıldı diyebilmek için. yirmi beş altı yüz yetmiş altı kırıldı diyebilmek için. Şöyle bakarsak e, geçmişte de destek aldığı yerden destek alıyor. yirmi beş beş yüz on beş altında kapanış gördüğümüzde kırıldı diyebileceğiz. Peki izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, uzun zaman ara verdikten sonra bu ilk videoda, e, sizlere yardımcı olmaya çalıştım. E, sürçülisan ettiysek affola. Herkese iyi akşamlar.